Açık kıyafetleriyle adından söz ettiren şarkıcı Gülşen, İmam Hatipliler için söyledikleri sonrası tutuklanmıştı. Yaşanan olaylar sonrası ilk defa sahneye çıkan Gülşen yine yaptı yapacağını. Biz de olayın detaylarını sizler için araştırırken, Gülşen kimdir? Gülşen kaç yaşında? Gülşen eşi kim? Gibi merak edilen soruları sizler için yanıtladık. Gülşen Bayraktar Türk şarkıcı ve şarkı yazarıdır. Türkiye'de liste başı olan popüler şarkıları sayesinde günümüz Türk pop müziğinin en çok dinlenen ve satan isimlerinden biri olmuştur. Ancak son dönemlerde cesur sahne kıyafetleriyle gündemde olan Gülşen, kendisini dinleye gelen erkek dinleyiciye kucak dansı yapmıştı. Son olarak konserde İmam Hatiplilere sarf ettiği sözler sebebiyle tutuklanan Gülşen, serbest bırakılmış ve sahnelere ara vererek oğlunun yanına yurt dışına gitmişti. Güzel sanatçı Türkiye'ye döner dönmez soluğu sahnede aldı. Aylar sonrası ilk defa sahneye çıkan Gülşen, yeni bir skandala imza attı. İşte Gülşen'in o halleri. Gülşen, Türk şarkı yazarı ve şarkıcıdır. Ünlü şarkıcı, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İstanbul'da dünyaya geldi. kırk altı yaşında olan sanatçı, bir nokta altı sıfır boyunda, kırk dokuz kilo. Çapa'da doğup büyüyen Gülşen, Şehremini Anadolu Lisesi'nde okudu. Liseden sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde konservatuara girse de aynı sırada barlarda da çalıştığı için eğitimini tamamlayamadı. bin dokuz yüz doksan beşte sahne aldığı bir barda keşfedilerek albüm teklifi aldı ve Raks Müzik ile albüm anlaşması imzaladı. bin dokuz yüz doksan altıda ilk albümü Be Adam ile çıkış yaparak adından söz ettirse de evliliğine odaklanması sonucunda birkaç yıl müzikal kariyerini geri plana attı.
iki bin dörtte dördüncü albümü Of Of ile daha büyük bir çıkış yaptı ve aynı adlı hit şarkıyla hem Altın Kelebek hem de Kral T V Video Müzik Ödülü kazandı. MÜYAP sertifikalı Yurtta Aşk Cihanda Aşk albümünden sonra satış başarılarını sürdürerek Beni Durdursan Mı albümüyle Türkiye'de yılın en çok satanı oldu. Bunu yılın en çok satan ikinci albümü olan Bangır Bangır takip etti. Yurtta Aşk Cihanda Aşk, Bir An Gel, Yeni Biri, Sözde Ayrılık, Yatacağız Kalkacağız Oradayım, Kardan Adam, İltimas, Bangır Bangır ve Bir İhtimal Biliyorum şarkılarıyla Türkiye resmi listesinde haftalarca bir numarada kalmayı başardı. Şarkıcılığının yanı sıra müzik eleştirmenlerinden olumlu geri dönüşler alan şarkı yazarı kimliğiyle de öne çıkan Gülşen, özellikle kariyerinin erken döneminden sonra kendi yazdığı şarkıları seslendirmeye başladı ve meslektaşları için liste başarıları yakalayan birçok hit şarkı yazdı. iki bin on beşte YouTube'da en çok izlenen Türk şarkıcı olurken sonraki yıl tek bir video klibi iki yüz milyonun üzerinde izlenen ilk Türk şarkıcı unvanına sahip oldu. Bugüne kadar altı Altın Kelebek ve dokuz Kral Türkiye Müzik Ödülü dahil olmak üzere çok sayıda ödül kazandı.